Merhaba sevgili arkadaşlar. Annemin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir yelek modeli, şal modeli yapacağız. Modelimiz gelin yeleklerine çok yakışan, gelin şallarına çok yakışan, çok şık, çok güzel bir model hanımlar. Buyurun hep birlikte modelimizi yapalım. Alize Best'in harika bir ipini kullanacağım hanımlar. Yine sarı renkli, daha önce çalışmalar yaptığım için etiketim üzerinde değil. Modelimiz dediğim gibi Alize Best'in bir ipi. 3,5 numaralı ya da 3 numaralı tığlarla başlayabilirsiniz. Ben lastiğini hazırladım sevgili hanımlar. Modelimiz 5 ve 5'in katlarıyla yapılan bir model sevgili hanımlar. Öncelikle 5, 10, 15, 20, 25 bu şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Artı 3 ilmek fazladan atacaksınız. Yani 10 ilmeğiniz mi var? 18 ilmeğiniz olacak. 15 ilmeğiniz mi var? Pardon, 10 ilmeğiniz mi var? 13 ilmeğiniz olacak. 15 ilmeğiniz mi var? 18 ilmeğiniz olacak. 20 ilmeğiniz mi var? 23 ilmeğiniz olacak. Bu şekilde yani 5 ve 5'in katlarıyla 5, 10, 15, 20 diye gidiyor hanımlar. Şimdi ben yelek yapacağımız zaman ne yaparız? Alta bir lastik yaparız. Bir ters bir düz olarak yaptım hanımlar. Hemen bir sırada sizlerle yapalım. İlk ilmeğimi şişime taktım. Bir ters ördüm. Bir düz. Bir ters bir düz olarak modelime başladım hanımlar lastiğine. Dilerseniz lastiksiz de yapabilirsiniz ama lastiksiz güzel olmaz yelek modellerinde. Şal modellerinde lastiksiz yapabilirsiniz ama yelek modellerinde istediğiniz lastik modellerini kullanabilirsiniz. Ben şimdi sizlere gösterebilmek için bir ters bir düz hazırladım. Önden ve arkadan aynı şekilde bir ters bir düz, bir ters bir düz yapacaksınız. Son ilmeğimi de ördüm. Bu şekilde hanımlar bir ters bir düz yapacağız. Arkaya geçtiğimiz zaman da aynı şekilde bir ters bir düz yapacağız. Evet, şimdi modelime ben hemen geçmek istiyorum. Kamerama değdim. Evet hanımlar, şimdi lastiğimizi yaptık. Şimdi lastiğimizi yaptıktan sonra modelimize arkadan bir sıra ters olarak örgü örerek başlıyoruz. İlk ilmeğimi şişime taktım. Tüm ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Evet, tüm ilmeklerimizi ters olarak örelim hanımlar. Lastiğimizi ördükten sonra.
Lastiğimizi ördükten sonra hanımlar arka tarafta tüm sıramızı ters olarak örüyoruz. Evet, bir sıra bakın arka tarafta ters örgümü ördüm. Şimdi ön yüzümdeyim. İkinci sıramdayım. Modelimizin ikinci sırasındayız. İlk ilmeğimi örmeden şişime takıyorum. Burada da düz örgü yapacağız hanımlar. Bakın. İkinci sıramızda da düz örgü yapıyoruz. Bu sıramızı düz olarak örelim. Modelimiz gelin yeleklerine, gelin şallarına çok yakışan, çok şık bir model. Daha önce bu modeli gördüğünüzü pek düşünmüyorum hanımlar. Modelimiz yeni trend modellerden çok şık model. Evet, arka tarafta yine ters örüyorum hanımlar. Yine tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bakın bu şekilde tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Son ilmeğimi de ters olarak ördüm. Şimdi yine örgümün ön yüzündeyim ve üçüncü sırasındayım hanımlar. Bakın bu şekilde. Önce arkadan bir ters ördük lastikten sonra. Ön sıraya geldik, bir düz ördük. Arkadan ters ördük. Şimdi pardon, dördüncü sıramızdayız. Dördüncü sıramızdayız. Arkadan ördüğümüz ilk ters sırayı saymıyoruz. Ondan sonra 4 sıra çıkıyoruz hanımlar. Evet, yine burada düz örüyorum. Hem önden düz, arkadan ters öreceğim hanımlar burada. Bakın düzümü ördüm. Arkadan da ters öreceğim. Sonra model kurulumunu yapacağız. Evet, önden düzümüzü ördük. Bakın. Şimdi arkadan tersimizi öreceğiz. Tersimizi ördükten sonra model kurulumuna geçeceğiz sevgili hanımlar. Buradan da yine ters örelim.
Evet, sıra başına kadar ters örelim. Evet hanımlar, elim kameraya değiyor sürekli. Evet hanımlar, bakın 1, 2, 3, 4 sıra ördük. 4 sıra ördükten sonra sevgili hanımlar modelimize geçiyorum. Sizlere demiştim ki modelimiz 5 ve 5'in katlarıyla oluyor. Artı 3 ilmek fazladan yapacağız diye. Şimdi ilk ilmeğimi öreceğim. Buraya artık dikkat etmenizi istiyorum sevgili hanımlar. Model kurulumuna geçiyoruz. İlk ilmeğimi örmeden şişime takıyorum. Bakın burada 2, 4, 5. 5 tane ilmek sayıyorum. 5 ilmeğin bakın şu aralarındaki boşlukları, şuradaki bakın 2, 4, 5 ilmeğimiz var. 5 ve 6. ilmeğin arasındaki boşluklar bakın 1, 2, 3, 4. Bakın şurayı saymayacağız. Bakın 1, 2, 3, 4. Bakın şu 4. ilmeğin içine en alttakine girdim. İlmeğimi çıkardım, şöyle uzattım. Buradan bir tane ilmek örüyorum. Sonra hemen onun bakın hemen onun üstündeki ilmeğin içine giriyorum. İkinci ilmeğimi de uzattım. Şöyle uzatın hanımlar, kıvrılma yapmasın. Bir ilmek ördüm. Her ilmeği uzattıktan sonra önündeki ilmekten bir tane örüyorum. İkincisini de yaptım. Bakın hemen şuraya giriyorum yine. Üçüncü ilmeğimi de uzattım. Hemen bir ilmek örüyorum. Dördüncü ilmeğimi bakın şu boşluğa giriyorum. Örüyorum, uzattım. Önünden bir ilmek örüyorum. Bakın. Şu 5 ve 6. ilmeğin arasındaki boşluğa giriyorum. Bakın bir tane ördüm. Önündeki düz ilmeği örüyorum. Evet hanımlar, bakın bu şekilde yapıyoruz. Şimdi yine bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek sayıyoruz. 2, 4, 5 ilmek sayıyoruz. 5. ve 6. ilmeğin arasındaki bakın şuraları sayacağız. Tekrar göstereyim. 2, 4, 5 tane ilmek sayıyoruz. 5. ve 6. ilmeğin arasındaki şu boşluğu 1, 2, 3, 4. Bakın dördüncüye battım. İlmeğimi çıkartıyorum. Şöyle uzatıyorum. Burayı çok gergin yaparsanız model buruşma yapar. Şu gergin yapmayın hanımlar. Sonra önümden bir tane ilmek örüyorum. Bakın bu şekilde. Hemen bakın onun üstündeki ilmeğin arasından giriyorum. Tekrar uzattım. Uzattım. Bir ilmek buradan örüyorum. Tekrar bakın geriye döndüm. Üçüncü ilmeğimi buradaki boşluktan aldım. Tekrar uzattım. Önümden bir ilmek örüyorum.
Evet, şimdi dördüncü ilmeğimi hemen şuradaki boşluğun arasına giriyorum. Uzattım. Hemen şu ilmeğimi yine önümdeki ilmeğimi örüyorum. Beşinci ilmeğimi ise 5 ve 6'nın arasındaki boşluktan şuradan alıyorum. Hemen bu ilmeğimi, önümdeki ilmeğimi örüyorum hanımlar. Evet, ikinci modelimizi de bu şekilde kurmuş olduk. Tekrar bir 5 sayıyorum bakın. 2, 4, 5. 2, 4, 5 tane ilmek sayıyorum. Bakın 5. ve 6. ilmeğin arasından hemen şuradan hanımlar 2, 4, 5 ilmeğimiz var. 5. ve 6. ilmeğin arasından boşluklardan 1, 2, 3, 4. boşluğa giriyorum alttaki. Buradan bir ilmek çıkarıp şöyle uzatıyorum hanımlar. Gergin tutmuyorum. Bu şekilde uzatıp şu önümdeki ilmeğimi örüyorum. Sonra bakın hemen onun üstündeki ilmeğin arasına giriyorum. Bakın şuraya uzattım. Hemen önümdeki ilmeği örüyorum. 2 oldu bakın. Şimdi onun üstündeki ilmeğin içine giriyorum. Bakın bu şekilde uzattım. Önümdeki ilmeği ördüm. Sonra bakın 3 oldu. Dördüncü ilmeğin içine giriyorum. Uzattım. Önümdeki ilmeğimi örüyorum. Beşinci olarak da 5 ve 6. ilmeğin arasına boşluğa girerek bir ilmek çıkartıyorum. Hemen önümdeki ilmeği örüyorum. 2 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet hanımlar bakın modelimiz bu şekilde. Gerçekten çok güzel, gelin yeleklerine ve şallara yakışacak harika bir model. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz hanımlar. Arka yüzünde nasıl yaptığımıza da dikkat edin. İlk ilmeği şişime taktım. Bir tane de tek ilmeğim vardı. Onu da ördüm. Şimdi önden arttırmış olduğumuz ilmekler vardı biliyorsunuz. Burayı yine 5 ilmeğe düşüreceğiz. İkisini, ilmekler zaten 2 2 geliyor hanımlar önümüze bakın. 2 2 ters olarak örüyoruz. Bakın bu şekilde 2 2 ters olarak örüyoruz. Bu şekilde arkasını da örgümüzün bu şekilde örüyoruz. Model kurulumunu yaptıktan sonra modelimizin arkası da bu şekilde.
Elim sürekli kameraya değil. Evet hanımlar, dediğim gibi 2 2. Son ilmeğimi de tek olarak alıyorum. Örmeden şişimize taktığımız ilmeğimiz. Evet hanımlar, bakın ilk modelimizi kurduk. Modelimiz kaydırmalı bir model. Şimdi göreceksiniz hanımlar. Modelimizi kaydıracağız. Bu şekilde. Şimdi burada hanımlar yine önden bir sıra düz yapacağız. Tüm ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Modelim çok güzel bir model. Belki daha önce görmediğiniz modellerden hanımlar. Evet, ilk sıramı düz olarak ördüm. Arkadan ters öreceğim. Hanımlar bu şekilde 4 sıra örelim. 4 sırada bir model kurulumu yapacağız. Yine arkadan da ters örelim. Tersimizi ördük. Bu şekilde 4 sıra örelim hanımlar. Evet hanımlar, bu şekilde 4 sıra ördüm bakın. 1, 2, 3, 4. 4 sıra ördükten sonra yine modelimizi uygulayacağız. Modelimiz kayacak hanımlar. Şimdi modelimizi kaydıracağız. Modelimizi kaydırırken nasıl kaydırıyoruz onu da sizlere anlatmak istiyorum. Hemen göstereceğim. Örerek göstereyim hanımlar. Şimdi modelimize ilk önce ilk ilmeğimi şişime takıyorum. 2 ilmek daha örüyorum. 1, 2. 2 ilmek ördüm. Şimdi modelimiz sevgili hanımlar 3 tane şu alttaki modelin ilmeğinden alıyoruz. Bakın şöyle. 3 tane şu alttaki modelin ilmeğinden alıyoruz. 2 tane de şu alttaki modelin ilmeğinden alarak burada 5 tane ilmek elde ediyoruz. Bakın 3 ilmek bu modelin altından, 2 ilmek de bu modelin altından alarak yeni modelimizi kaydırmış oluyoruz. Bu şekilde kaydırarak şimdi burada ilk ilmeğimi taktım. 2 tane düz ilmek ördüm. 5 tane ilmek sayıyorum. 2, 4, 5 modelimi kaydırıyorum artık. Şimdi burada bakın 2, 4, 5, 5 ve 6. ilmeğin bakın 5 ve 6. ilmeğin arasından sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Şuraya Şöyle açarak göstereyim size. 2, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Bakın şu ilmeğin hemen batıyorum. Buradan bir ilmek çıkartıp şöyle uzatıyorum bakın. Önümden bir ilmek örüyorum. Sonra bakın hemen onun üstündeki ilmekten alıyorum. Uzatıyorum. Bir ilmek örüyorum. Tekrar bakın üçüncüyü yapıyoruz. Bir ilmek alıyorum, uzatıyorum. Bir ilmek örüyorum. Hemen onun üstündeki dördüncü ilmeği yapıyorum. Uzattım. Bir ilmek ördüm. Beşinci ilmeği ise 5 ve 6. ilmeğin arasındaki boşluğa girerek şu şekilde örüp hemen önümüzdeki ilmeğimizi örüyoruz. Bakın hanımlar, modelimizi kaydırdık bu şekilde. Şimdi yine aynı şekilde sevgili hanımlar, burada da bakın 3 ilmek bu ilmeğin modelimizin üzerinden, 2 ilmek de bu modelin üzerinden alarak burada 2, 4, 5 tane ilmeğimiz var. Bakın 5 ilmeğin arasındaki ilmekleri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bakın tam şurası oluyor. Hemen batıyorum, uzatıyorum. Önümdeki bir ilmeğimi örüyorum. Hanımlar bunu gergin yapmayın uzatmalarınızı. Modeliniz gerilmesin. Evet, hemen onun üstündeki ilmekten alıyorum. Şu şekilde uzatıp bir ilmek örüyorum. 2 oldu bakın. Hemen onun üstündeki ilmekten alıyorum. 3 oldu. Hemen üstündeki ilmekten bir tane örüyorum. Hemen onun üstündeki ilmekten bakın şu ikisinin arasından dördüncü ilmeğimi alıyorum, uzatıyorum. Şu şekilde bir ilmek buradan örüyorum. Bakın şimdi 5. ve 6. ilmeğin arasından son ilmeğimi alıyorum. Hemen önümdeki ilmeği örüyorum. Evet hanımlar, modelimizi bakın kaydırdık. En alt sırada 3 modelimiz vardı. Burada 2 modelimiz oldu. Tabi siz ilmek sayınıza göre bu değişecektir. Bu kenardaki ilmeklerimi ne yapmam gerekiyor? 5. ve 6. ilmeğin arasına model koymam gerekiyor. Koyamayacağımız için, hani modeli burada bitirdiğimiz için, ilmek sayımız az olduğu için bu kenardaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet hanımlar, bakın modelim gerçekten çok güzel. Yelek modellerinde ve şal modellerinde çok güzel bir model. Evet, şimdi ilmeğimi şişime taktım. Arkadan yine bu tek ilmeklerimizi örüyoruz. Arkadan yine tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bakın 2 2 modellerimizi örüyoruz hanımlar. Arttırdığımız ilmekleri ve hemen önünde ördüğümüz ilmekleri aynen yine 5 ilmeğe düşürüyoruz. Modelimizi arkasında arttırdığımız ilmekleri de kesmiş oluyoruz. Buradaki 3 tane tek ilmeğimiz vardı kaydırma yaptığımız için. Onları da ters olarak ördüm. Evet hanımlar, modelim bu. Bakın modelimiz bu şekilde kaydırmalı. Bir üst sırasında şimdiki modelimizde bu alt sıradaki kurduğumuz gibi kuruyoruz hanımlar. 5 tane ilmeği buradan önce 4 sıra önden düz, arkadan ters yapıp 4 sıra düz öreceğiz. Şurada yaptığımız gibi 4 sıra düz öreceğiz. 4 sıra düz ördükten sonra şu alttaki yaptığımız gibi aynısını hanımlar burada uygulayacağız. Yani bir sırada kaydırıyoruz, bir sırada normal örüyoruz. Bir sırada kaydırıyoruz, bir sırada normal örüyoruz. Burada normal ördük, bakın ikinci sıra, ikinci modelimizi kaydırdık. Bu şekilde hanımlar çapraz çapraz gelecek modellerimiz. Evet hanımlar, burada 4 sıra düz ördükten sonra tekrar modelimizi kuracağız. Bu alttaki gibi kuracağız. Modelimiz bu hanımlar. Çok şık ve çok güzel bir model. Dediğim gibi bayan yeleklerinde, gelin yeleklerinde yani şallarda harika, şık, çok güzel bir model. Ben biraz bunun büyütülmüşünü ördüm. Hemen size onu da göstermek istiyorum. Evet hanımlar, bakın modelimizin biraz daha büyütülmüş hali. Modelim çok güzel ve çok şık bir model. Siz de bu güzel modelden yapmak isterseniz gelinlerinize yapabilirsiniz. Şal yapabilirsiniz. Çok şık ve çok güzel bir model. Belki daha önce hiç görmediniz hanımlar bu modeli. Çok şık ve güzel bir model olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Evet, modelimizin arkası da hemen göstereyim hanımlar. Bu şekilde. Modelimin arkası da bu şekilde. Modelimin yapılışı kolay ve çok zevkli güzel bir model hanımlar. Evet hanımlar, yeni videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bu güzel modelimizi sizlere bırakıyorum. Sizler de yapmak isterseniz bayan yeleklerinde, gelin şallarında modelimizi yapabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı, bir like atmayı unutmayın diyorum. Trend videoların içinde bu videomu da görmek isterseniz dediğim gibi kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.